Bir cuma günü artık şehir her yandan kuşatılmış. Fahrettin Paşa cuma hutbesine kendisi çıkıyor. Askerlerine bakıyor Fahrettin Paşa. Bu asker vurmuş, vuruşmuş, yara almış, örselenmiş, tükenmiş. Özellikle Selahattin Bey'den öyle raporlar geliyor ki Fahrettin Paşa artık gece uyku uyuyamıyor. İskorpitten askerin çenesi düşmüş. İskorpit'in ne olduğunu yeni nesil pek bilmez. Bu yeşil yiyememekten dolayı, sebze yiyememekten dolayı bu parmak uçları önce morarır. Bunun en son safhası da çene olduğu yerden düşer. Dizanteriden dolayı binlerce askerimiz, bakın bin ifadesini kullanıyorum. İspanyol nezlesinden iki bin askerimizi kaybediyoruz. Kırmış geçirmiş. Fahrettin Paşa o hutbeye çıktığı esnada da İspanyol nezlesi. Askerine bakıyor. Gaziler var aralarında. Hala savaşmaya niyetli olanlar var. Kara bakışlılar var. Askerlerin tek tek süzdükten sonra diyor ki bugün bir teslim olun emri daha geldi. Cuma hutbesinde askerine söylüyor. Ey diyor Mehmetçik, ey Nas, ey insanlar. Peygamber Efendimizin seslenmiş olduğu metotla hı hı. sesleniyor. Buradan diyor bu mübarek makamdan Bali Bey oğullarından Fahrettin olarak diyor sesleniyorum. Dedesine vurgu yapıyor. Malkoçoğlu Bali Bey'e. Türk gibi diyor ahdettik. Müslüman gibi diyor ahdettik. Osmanlı gibi diyor ahdettik. Medine'yi diyor bir İngiliz yüzbaşısına diyor asla teslim etmeyeceğim. Buna diyor yemin ettik. Şimdi diyorsunuz ki diyor ne olacak? Ne olacağını diyor size söyleyeyim diyor Mehmetçiklerim. İngiliz diyor Mescid-i Nebevi'nin kapısına gelmiş olsa bile bu Mescid-i Nebevi avlusundaki diyor Hazreti Fatıma bahçesinin oraya kadar girmiş olsa bile diyor. Benim diyor son emrimle beraber son kez diyor taarruza çıkacağız. O taarruza çıktığımız esnada diyor hepimiz diyor aynen ben gibi omuzlarınıza diyor bu Türk bayraklarını alacaksınız. Hepimiz diyor Mescid-i Nebevi'nin avlusunda diyor İngiliz kurşunlarıyla diyor şehit düşeceğiz. Şehit düştüğümüz zaman diyor naaşlarımız gökyüzüne çekilecek. Naaşlarımız diyor gökyüzüne çekildiği zaman bizim omuzlarımızdaki diyor Türk bayrakları cennetteki hurilerin diyor başörtüleri olacak. Buna diyor Müslümanca ahdettik. Buna diyor Türk gibi ahdettik. Medine'yi diyor kimseye teslim etmeyeceğiz. Şimdi bu kahramanın ben İttihatçılığını niye sorgulayayım? Toprak gibi Müslüman, ateş gibi Türk, ayaklar Buhara, baş Türkistan. Neyini sorgulayayım?